Çıkan olmadı, B-Link'telerdi.
Tamam, top mid yok, geldim top mid'den mid'e bakacağım. Komple. Tamam, B. B üzerinden geliyorum.
Wall ne oğlum?
yetmiş dokuz vurdum. Wall arkasında.
Lurkledim.
İki giriyor.
Bayağı sağlam lurkledim.
Side'dalar. Birine yüz beş vurdum, heal'ı yok.
Garaj var mı?
Helal.
Tam side.
Aynen orada.
Ya bu pik nasıl
Oy!
Belli mi o?
Gel altıncıyı da vur.
Oy.
altı kill'de.
Vallahi bir roundda altı adam vurdum.
Oyunu bitirmek güzel oldu.
Uzun zamandır vurmuyordum bu altı adam. Nasıl o kadar hızlı geldi?
İki tane geldi. İki tane. İki tane.
Arkadaşlar I need help, I need help, I need help.
Gidiyorum, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
I know exactly where you are.
Devamı var.
Çıktılar.
One enemy remaining.
Oo!
Beyler abi.
Oğlum bu ne?
Düşerek öldü sana.
Yazık kafana.
Da var.
Yanımda var, geldi.
Helal. Bir tane daha yok. Çok iyi. Son last seven, last seven galiba.
Heaven'da olabilir, mid'de de olabilir.
Olabilir.
Arel adam gelmedi. Ya işte öyle.
Çanta yolda. Bir düşman kaldı. Bu sonuncusuydu.
Ne oldu lan bana?
Aa! Lan oğlum adam önünde duran adamı vuramıyor lan. Lan bu ne oğlum? Millet sadece beni mi vuruyor amına koyayım?
Kalan son oyuncu.
Vur lan onu.
altmış vurdum.
Ay helal!
Helal oğlum Uğur!
Helal lan sana! Helal Uğur!
Sage var lambada.
Döndürün kanka oyunu. B'de bir tane var hala.
Adam pushladı smoke ananı s**eyim. Oğlum nereye bakıyorsun?
Vuramadım kanka. İki tane sağ taraf.
Kanka adam sol duvarda ya. Ya kanka girerken güzel bakmamış ama.
Bir tane daha vardı sağ.
One enemy remaining.
Mid'de galiba.
I have the spike. Planted.
Helal oğlum.
Sana yakın. Jet altındaydı tam.
Görüş kısıtlanıyor. İş kafada bitiyor. Burası.
Yok mu buradan B'ye geçmen?
Spike yerinde.
Oy.
Çekilin yolumdan.
Oy.
Saldıranlar kazandı. Sıkıldım. Hadi gidelim.
Çabuk çabuk. Şunu hemen, hemen şunu bir kılıç al. Ay kılıç ne ya? Klip almam lazım. Ulan ne oynadım gene ya.
Duvar açacak kanka.
Körüm körüm körüm.
Geldi o
Arkadık.
Ananı sikeyim.
Kanka beş oynamayalım diye rahat başı söyledim. Allah kahretsin ya.
Abi.
El başı lan el başı.
Yanına
Ya en önden reis çıkıyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye. Kafadan.
on beş saniye var.
Spike bende. Son on saniye. Spike yerinde. Bir düşman kaldı. Eğlenmeye hazır mıyız?
Zaman oyunu bence ultinin.
Tek tabanca.
Oy, helal Helal.
Helal lan, çok iyi.
Biz Bahia çocuğuyuz.
Abi.
dört galiba orası.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Helal.
Dedim oğlum yapamaz diye sen niye gösteriyorsun, ne diyorsun?
Yok.
Adam hiç hayatında Sage oynamam.
Cenk abi yavaş.
Abi şeyde hamamda.
Düşman görüldü.
Hamamda. City de var. City geldi.
Bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın abi.
Tut oil.
Hamam.
Site.
Bir düşman kaldı.
Kafayı yiyeceğim. Abi sağda sağda, hayır orada değil, sağda solda.
Cenk abi ne yapıyorsun? Abi Twitch'tekileri söyle yayın açsınlar. Ay klip atsınlar.
Caymak üzereler.
Evet sağ ol.
Hissediyorum.
B seri, B seri. B seri.
Okey, dönüyorum.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Duki'nin neyesini salın.
Öldü.
Heaven'a doğru geliyor. İki.
Spike yerleştirildi.
Uç bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi öyle de bakmazsın ya.
Bir düşman kaldı.
Çıktı Heaven'a.
Geldi aşağı aşağı.
Göstermeyecek ki.
Görüş sağlıyorum. Helal.
Helal be.
Bana doğru az ama basacak büyük.
Orayı smokladım ilkem.
Çok olmadı gibi sanki.
Bu arada.
Nasıl olmadı ya?
Kafamı smokladım.
Ee, mid var hala.
Lan!
Öldü window.
Yay!
B açık.
Öldü bu.
Paranoya yedim.
Ben full körüm.
Ben de yedim.
Dönebiliriz beyler. Yakınım ben gidiyorsun. Öldü. Backside var, C T onu. İki tane, iki tane C T var. İki C T var.
Çık geri ya, çık geri, çık geri.
İşaretledim onu.
İki tane var abi, niye oraya oynuyorsun?
Üçü de orada, üçü de orada.
Tamam,
İkisi C'de, biri B arkasında.
Oradan da oraya
Arkası yok.
Yakıştıramadım.
Helal kanka, bekle yanına geliyorum, bekle.
Ben sağ tarafa geçiyorum.
Helal lan.
Short'a bakıyorum.
Hatta iki tane attım. Hadi sıkırım.
Sesi duyuyorlar yalnız.
Gelsene, gel gel.
Av başladı.
Gelsene Taylan. Al şu silahı Taylan.
Var burada var.
Oğlum adamlar burada ikisi de. Hamam arkası.
Bir düşman kaldı.
O da Diğer...
At oğlum iyisini.
Ya abi at esin diyorsun, çalıyorsun amına koyayım ya.
Unfortunately, the U I is not going to tell me which side it was, but we usually do see on the thrifty round. Yeah, I was going to say the thrifty round. They're probably, yeah, they have invested it absolutely. There's a heavy C push coming through here, Lauren.
Yeah, this ain't bad either. With Russ finding Patitek, it's not even the Jet. This is good. They're going to be able to try and isolate one at the back.
oh.
Ardiis falls. Hello. Sheriff's galore. They're going to be sweating bullets. cNed's found Mixwell. And suddenly, how is this the case? They've even got the ultimates up here.
yeah.
This is a problem for G two. It's just Pit left, I'm pretty sure. And he's locked in C T. They've turned this in a round they should not have had. This is one of those. And look how smart they are. They're gathering all those guns. They're feeding them back. Oh, that's a fumble. Aslan banged through the wall. Pit's like, all right, don't underestimate me now. Don't, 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 don't throw this one. He'll take this for sure, but time to get that up and back away. That's more important for the long term. And what a round from B B L.
Information, but um, I definitely think it's uh, <laughs> it's a good taste for what we're going to see for the rest of Haven.
Let's see if cNed's aware.
Yep.
More than aware. <laughs> cNed crisp, crisp as hell. Pit's been outdone. And I like the patient approach from B B L here. They felt out if there was like a mad stack aggression.
Phoenix burada.
Bir düşman kaldı.
Ezdir lan.
Abi aha.
Bu maç Cihat abi benim taklidimi yapıyor.
Koydum abi.
Hadi bak. Hadi bakayım. Tamam. Bak maç yedi el sonra hala beş kilim olacak, izleyin.
Taylan sen de Cihat abi R P mi yapıyorsun?
O aynen, ben de Cihat abi.
Oğlum şu buzu nereden atıyorlar amına?
Dön deneriz, döndürmeyi deneriz, döndürmeyi deneriz.
Dönme artık, dönme.
Bir can Ninja'da. Ama heal basar.
Kaçınılmaz.
Düşür ya, silah düşür. Helal sana.
Ninja armor yok.
Diğeri hamam, diğeri hamam.
Gidersin ha, aldın ele. Bir kişi vursan kaldırabiliyorsun.
T P de gelecek.
Aynen aynen. Burada öldüm bak.
Mermini değiştir.
Biliyorum abi, biliyorum.
İşaretledim.
Seri kaldır, seri kaldır. Öylesin. Bait içinde kaldır.
Daha bitmedi.
Helal lan.
O da geldi.
O da orada, o da orada.
Helal lan.
Bak iki oldu ekstra beyler.
Oğlum hiç orada şey yapma, cross murosu hiç uğraş.
Ben aldım sırayı abi.
Hadi bakalım.
Ha, hoş geldin bu arada Demir abi.
Onun avradını.
Yat lan aşağı yat.
Ananı sikeyim, o da City'de. Hayır. Bir tane daha var.
Oy.
Amına koyayım, çok korktum bir an, çok korktum.
Abi ne yapıyorsun abi?
Okudun üfledim lan ben o silahı.
Chat gördün mü?
Bir şey diyeceğim, sprey transferini gördünüz mü?
Onu ince ince.
Yok artık, yok yok yok.
Yok mu?
Stand down. Spike planted. Three down.
Hadi bakalım.
Enemy remaining.
Haydi bakalım. Bela mısın?
Hello.
Hello.